Birkaç ay önce mahalleden bir arkadaşım, yurt dışında bir şirket kuracağım. Çok sayıda banka hesabına ihtiyacım var. Sana da yattığın yerden para kazandıracağım dedi. Benden sadece birkaç banka hesabı açmamı istedi. Sağ olsun hesapların tüm kontrolünü kendi üstlendi. Gerçekten her ay tıkır tıkır da para verdi. Biraz borcum vardı. Nasıl iyi geldi. Derken hesaplar karıştı, hayatım karardı.
Kontrolünüzde veya bilginiz dahilinde olmasa da yasa dışı bahis, tefecilik, dolandırıcılık, aklama ve terör gibi suçların para nakillerine banka hesaplarınızın aracılık etmesi durumunda ağır hapis cezalarıyla karşılaşabilirsiniz. Hesaplarınızı başka kimseye kullandırmayın, tüm gelecek hesaplarınızı yakmayın.
Kültür varlıkları devlet malıdır. Kültür varlığı aramak ve izinsiz kazı yapmak suçtur. Suça ortak olma.
Hayatımızın her alanında erişilebilirlik herkes için önemlidir.
Yaklaşan otobüs şehir merkezine gitmektedir.
Cep telefonunuza gelen bilgi sayesinde otobüsünüzü kolayca tanıyabilirsiniz.
Sonraki durak fakülte.
Engelli, yaşlı ve diğer hareket kısıtlılığı olanlara asansörlere binişte öncelik verelim. Toplu taşıma kullanırken hareket kısıtlılığı bulunanlara öncelik tanıyalım. Engelli, yaşlı, hamile, bebek arabalı ve diğer ihtiyacı olan kişilere toplu taşıma kullanımında öncelik verelim. Toplu taşıma kullanımında erişilebilirlik önemlidir. Erişilebilirlik herkes içindir. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.
Taşınmaz alım, satım ve kiralamasına aracılık edenlerin Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi alması gerektiğini biliyor musunuz? Yetki belgesi, işletmenin taşınmaz ticareti yapabilme iznine ve yeterliliğine sahip olduğunu gösterir. Yetki belgesi olmayan aracılar, alıcı, satıcı, kiracı veya mülk sahibini zor durumda bırakabilir. Taşınmaz alırken, satarken ya da kiralarken emlak işletmesinin yetki belgesinin olup olmadığını taşınmaz ticareti bilgi sisteminden mutlaka kontrol edin. Belgesi bulunmayanları bu sistem üzerinden bildirin. İşlemlerinizi yetki belgeli işletmelerle yapın, birikimlerinizi riske atmayın. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı.
Yanındayım demek için uzanan bir el, bazen en güçlü bağın kendisidir. Biz birbirimize candan bağlıyız, birbirimizi hiç tanımasak da. Hadi sen de Kızılay'a kan bağışlayarak kan dostumuz ol. Kan bekleyen milyonları hayata birlikte bağlayalım.
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sunar.
Alanya'da kamyonetin uçuruma yuvarlanması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. 37 yaşındaki H.A.'nın kullandığı 07 NJR 78 plakalı kamyonet, Alara Mahallesi'nde yaklaşık 10 metrelik uçuruma yuvarlandı. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibi, araçta bulunan 73 yaşındaki Hasan Güngör'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralanan sürücü H.A. ile araçtaki 65 yaşındaki EG ve 2 yaşındaki YA hastaneye kaldırıldı. Araçtan çıkarılan Güngör'ün cenazesi, Alanya Belediyesi morguna gönderildi.
Alanya'da, otomobille drift yaptığı tespit edilen sürücüye 32.233 lira ceza uygulandı. Alanya'nın Mahmutlar Mahallesi'nde drift yapıldığı ihbarı üzerine ilçe jandarma komutanlığı ekipleri çalışma başlattı. Kiralık otomobille drift yaptığı tespit edilen sürücüye 32.233 lira ceza kesildi ve ehliyetine 2 ay süreyle el konuldu. Sürücünün otomobille drift yapması cep telefonu kamerasına yansıdı. Antalya'da silahlı suç örgütüne yönelik operasyonda 5 şüpheli tutuklandı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, şehir dışında birden fazla cinayet, silahlı tehdit, kurşunlama ve uyuşturucu ticareti olayına karışan, çirkinler olarak bilinen, çıkar amaçlı silahlı suç örgütünün 6 üyesinin şehre gelerek bir kişiye yönelik silahlı eylem hazırlığında oldukları ihbarı üzerine harekete geçti. Düzenlenen operasyonda 6 zanlı suçüstü gözaltına alındı. Ayrıca şüphelilere ait 4 silah, şarjör ve fişeğe el konuldu. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 6 zanlıdan 5'i tutuklandı. Antalya'da seyir halindeki halk otobüsünün ön kapısından düşen yabancı uyruklu kadının bacağı, tekerin altında kaldı. Yaralanan kadın, hastaneye götürüldü. Kaza, dün saat 20 sıralarında Konyaaltı'na bağlı Dumlupınar Bulvarı, yan yol üzerindeki Akdeniz Üniversitesi Hastanesi giriş kapısı önünde meydana geldi. ÜB kontrolündeki 07 AU 0263 plakalı özel halk otobüsü, hastane önündeki duraktan yolcu aldı. Yolcuları alan ÜB, hareket ettikten kısa süre sonra yol üzerinde bulunan hız kesici tümsekte yavaşladı. Otobüsün yavaşladığını gören yabancı uyruklu N.Y. adlı kadın yolcu ise aracın durduğunu düşünerek inmek için çık olan ön kapıya hamle yaptı. Dengesini kaybeden N.Y. ön kapıdan düşünce bacağı otobüsün altında kaldı.
Var yani. Bu kasiste arabanın nasıl geçtiğini bak canlı gözünle gör.
Yolcunun araçtan düştüğünü gören ÜB, otobüsü durdurarak kadının yardımına koştu. İhbarla bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekibinin hızlı müdahalesiyle otobüsün altında kalan kadın dakikalar içerisinde çıkartılarak sağlık ekibine teslim edildi. Yaralı kadın, ambulansla hastaneye götürüldü. O anlar vatandaşların cep telefonu görüntülerine de yansıdı. Otobüs şoförü ÜB ise ifadesi alınmak üzere Bahçeli Evler Polis Karakolu'na götürüldü. Alanya Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Yapı Kontrol Müdürlüğü ekipleri ihbar üzerine gittikleri Saray Mahallesi'nde 4 katlı bir binanın bodrum katındaki temel kirişlerin kesildiği tespit ettiler. Devam eden çalışma derhal durduruldu ve bina mühürlendi. Saray Mahallesi'ndeki 4 katlı binanın, mevcut inşaat ruhsatına göre zemin katında olan bina giriş sahanlığının bodrum katı alınmak istendiği, bu amaçla bodrum katın yetersiz olan kat yüksekliğinin zemine doğru derinleştirmek suretiyle sağlanmaya çalışıldığı, yapılan çalışmada deprem güvenliğini bozacak şekilde bina kolonlarının üzerine oturduğu zemin kirişlerinin kesildiği, kolonlarının ayaklarındaki demirli betonların kesilmek suretiyle daraltıldığı, bazı kirişlerinin altının boşaltılarak askıda bırakıldığı, binanın balkonlarının demir konstrüksiyon malzeme ile büyütüldüğü, ayrıca binanın üzerine inşaat ruhsatına aykırı ilave bir kat inşa edildiği ve binadaki tüm katlarda izinsiz olarak tadilat çalışmaları yapıldığı, binanın önündeki kaldırımın işgal edilerek duvarla örüldüğü belirlendi. Alanya Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü ekipleri tespit edilen kaçak çalışmanın binanın statik güvenliğini bozduğunu ve binanın çökme riskiyle karşı karşıya olduğunu belirlediler. Söz konusu bina yapı tatil zaptı düzenlenmek suretiyle mühürlenerek, kaçak inşaat çalışması durduruldu ve bina güvenlik şeridi çekilerek emniyete alındı. Konuyla ilgili açıklama yapan Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği bizim önceliğimizdir. İzinsiz, kaçak hiçbir yapıya müsaade etmeyeceğiz. Hele hele vatandaşlarımızın can güvenliğini bozacak inşaat girişimlerine asla izin vermeyeceğiz ve bu türden fiillerin sorumluları hakkında hukuki ve idari her türlü tedbiri alacağız dedi.
Sahipsiz sokak hayvanlarının uyutulmasına ilişkin çalışma, tüm Türkiye'de olduğu gibi Alanya'da da tepkileri beraberinde getirdi. Alanya'da bir grup hayvansever çalışmayı kınayarak basın açıklamasında bulundu. Yaşam İçin Yasa İnisiyatifi, AK Parti'nin sokaktaki köpeklerin uyutulmasına ilişkin yasa taslağına karşı bugün İstanbul, Ankara, Antalya, Alanya ve Datça'da sokakta yaşayan hayvanlar için eş zamanlı eylem düzenledi. Alanya'da Hükümet Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı önünde toplanan hayvanseverlere CHP Alanya İlçe Başkanı Bülent Kandemir ile yönetimi ve Sol Parti Alanya İlçe Örgütü üyeleri de eşlik etti.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Yaşam İçin Yasa İnisiyatifi adına basın açıklama yapan Ali Can Atalay, yarın ve her gün gelin, hayvanlar için tek ses olalım, toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin ifadelerini kullandı.
Belediye çalışanlarının, veteriner hekimlerin ve emri veren belediye başkanlarının soruşturma engeline takılmadan yargılanmasına engel olan iktidarın ve siyasi partilerin ellerindeki kanı köpeklere bulayamazsınız. Hayvana zulmedenlere yatarı olmayan, ertelenebilen, iyi hal indirimi uygulanan ve para cezasına çevrilebilen, caydırıcılıktan uzak, göstermelik hapis cezalarını devrim gibi yasal düzenleme güzellemesiyle sunan vekilleri, katilleri aramıza salan cezasızlık sistemini köpeklere karşı kullanamazsınız.
Alanya turizmine büyük katkı sağlaması beklenen Isauria Yolu'nun Trekking Kılavuz kitabı, Isauria Yolu, Mehmet Gültekin'in imzasıyla yayımlandı. Alanya'da profesyonel dağcı Mehmet Gültekin'in 12 yılını vererek ortaya çıkardığı Toroslardaki antik yollarda sona gelindi. 426 kilometrelik Isauria Yolu Tuz Yolu'nun keşfi, işaretlemesi, GPS kayıtları, 50x70 çarşaf haritası, tabelalandırılması geçtiğimiz ay bitmişti. Şimdi de trekking yolunun kılavuz kitabı da Isauria Yolu adı ile Mehmet Gültekin'in imzasıyla yayımlandı. Alanya, Gündoğmuş, Akseki, Bozkır, Hadim, Taşkent, Ermenek hattındaki Isauria Yolu trekking rotasının Alanya'da yeni bir turizm değeri olması hedefleniyor. Isauria yolunun karakteristiği olan taş döşeli yollar, en çok Akseki ve Alanya rotalarında görülüyor. Bu yolların tarihi 9500 yıl önceye kadar iniyor.
Sosyal medyada Yollar Delisi adı ile bilinen profesyonel dağcı Mehmet Gültekin, ilgililerin Isaura Yolu kitabını edinmelerini tavsiye etti. Gültekin kitabı yazma süreci hakkında Dim TV'ye bilgi verdi.
Evet, 12-13 yıl önce Toroslar'daki antik yollar araştırmaya başladığımda kış aylarında da antik çağ kaynaklarında ya da 1800 yılların yabancı gezginlerinin notlarında bu yolun izlerini aradım. Nerelerden geçtiklerini ve bu yolun hikayelerini, neden yapıldığını, nasıl yapıldığını araştırmaya koyuldum ve sonuçta bu 370 sayfalık bu hacimli kitap ortaya çıktı. Bu Isaura yolu dediğimiz yolun büyük bir kısmı da Alanya içerisinde geçiyor. Alanya'dan Gündoğmuş, Akseki, Bozkır, oradan bir hatta Ermenek tarafından Mut ve Mut üzerinden Anamur tarafına iniyor. Bu kitapta her iki yönü de var. Konya tarafından hem Anamur yönünde giden yollar hem de Alanya yönünde gelen yollar var. Önemli bir kitap oldu çünkü bu yolların tarihiyle ilgili birçok şey söyleniyordu ama hiçbir şey yazılmamıştı bugüne kadar. Antik çağ tarihleri bu yollar hakkında bazı şeyler anlatıyorlardı ve çağdaş arkeologlar da ya da çağdaş gezginler, 1800 yılların gezginleri de bazı şeyler not almışlardı bunlara dayanarak. Onlardan yola çıkarak bu rota kitabı oluştu. Rota kitabı sadece antik çağ bilgilerini değil, günümüze gelene kadar da o yollarla ilgili gene bilgiler veriyor. Kimler kullandı, ne anlamda kullanıldı. Strabon'un anlattığına göre askeri yol olarak taşlar döşendi bu yollara ama sonrasında günümüzün 40-50 yıl öncesine kadar yörükler de bu yolları yaylalara göçmek için kullandılar.
Manavgat'ta 25 yıldır insülin kullanan, şeker hastalığı nedeniyle gelişen böbrek yetmezliğinden dolayı 5 yıldır diyaliz tedavisi gören Mehmet Sarı, beyin ölümü gerçekleşen kişinin böbrek ve pankreasıyla kombine nakil olup sağlığına kavuştu. Manavgat'ta yaşayan evli bir çocuk babası Mehmet Sarı'ya, 12 yaşındayken tip 1 diyabet teşhisi koyuldu. Günde 3 kez insülin kullanmaya başlayan Sarı'nın diyabete bağlı böbrek yetmezliği gelişti. Akdeniz Üniversitesi Profesör Doktor Tuncer Karpuzoğlu Organ Nakli Enstitüsü'nde kadavradan nakil başvurusunda bulunan Sarı'ya, 5 yıldır haftada 3 gün hemodiyaliz uygulandı. Mehmet Sarı'ya Akdeniz Üniversitesi Profesör Doktor Tuncer Karpuzoğlu Organ Nakli Merkez Müdürü Profesör Doktor Bülent Aydınlı ve ekibi tarafından 20 yaşında beyin ölümü gerçekleşen, organları bağışlanan gencin böbreği ve pankreası başarıyla nakledildi. Mehmet Sarı, kombine nakil sonrası sağlığına kavuştu.
Mehmet Sarı, şeker hastalığı ve böbrek yetmezliği nedeniyle yaşadığı sıkıntıları anlattı.
12 yaşından beri şeker hastasıyım. Yaklaşık 5 yıldır da diyaliz hastasıyım. Ve sonunda sıradan hem böbrek hem pankreas nakli gerçekleşti. İki hastalığımdan da kurtulmuş durumdayım şu anda. Çok iyi hissediyorum öncekine göre. Yani bugün çıkar mı, yarın çıkar mı, olur mu, olmaz mı? Bekledik, sonunda oldu. Yani zorluklar neydi? Diyalize gidiyordum haftanın 3 günü. O zorluyordu. Vücutta yorgunluk oluyordu. Şeker hastasıydım. 3 öğün insülin yapıyordum. Ondan kurtuldum mesela.
Profesör Doktor Bülent Aydınlı, Mehmet Sarı'nın sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Yaklaşık 10 gün önce Antalya'da beyin ölümü olan bir vatandaşımızın ailesi organlarını bağışladı. Biz de Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki organ nakli yapan arkadaşlarımızla beraber organların çıkarımını yaptık. Pankreas ve böbrek Akdeniz Üniversitesi'nde Mehmet Bey'e takıldı eş zamanlı olarak. Mehmet Bey'in yaklaşık çocukluğundan beri olan bir tip 1 diyabet şeker hastalığı, 4-5 yıldır da olan bir böbrek yetmezliği vardı ki muhtemel bu şeker hastalığına bağlı bir böbrek kaybı olmuş. Diyalize giriyordu. Biz her ikisini birden Mehmet Bey'e değerlendirdik. Doku grupları tuttu. Öncelikle böbreği naklettik. Daha sonrasında da pankreasını naklettik. Pankreas nakli dünyada da ülkemizde de çok az yapılan nakillerden biri. Yaklaşık 3-4 nakil yapılmakta yıllık Türkiye'de. Benim tahminimde bu yılki ilk pankreas nakli.
Alanya'nın en popüler ve nezih işletmelerinden olan Dim Çayı Klas Piknik, bu yazda vatandaşların uğrak noktası olacak. Alanya'da doğa harikası Dim Çayı'nda bulunan, birçok yeniliği misafirleri için Alanya'ya kazandıran, yaz aylarının değişmeyen adresi Klas Piknik, verdiği hizmette beğeni toplamaya devam ediyor.
Zipline, ters ev gibi farklı aktiviteleri de bünyesinde barındıran Dimçayı Klas Piknik, bu yazda vatandaşların değişmeyen adresi olacak. Verdiği hizmet kalitesi ile her zaman adından söz ettiren Klas Piknik, hem yerli hem de yabancı vatandaşların beğenisini topluyor. Vatandaşların keyifli vakit geçirdikleri Klas Piknik hakkında Dim TV'ye açıklamalarda bulunan işletme müdürü Sami Akıllı, yaz sıcağında keyifli ve serin bir gün geçirmek isteyen herkesi tesisimize bekliyoruz diye konuştu.
Ben Sami Akıllı, Dimçayı Glass grubunun pikniğin işletme müdürüyüm. Sabah 8'de açılıp gece 12'ye 24'e kadar hizmet verebilen bir kurumumuz. Sabah 8'de kahvaltı servisimiz başlıyor. Gün içinde işte yüzebileceği havuzu, zipline'ı, ters evi ve diğer aktivitelerden yararlanabilirler. Yani gününü geçirebileceği bir mekan. Yazın Alanya merkezde 8-10 derece daha serin. Yani grup yemekleri vesaire gibi şeylere de hizmet vermekteyiz. Alanya içerisinde bulunan yerleşik yabancı ve yerli misafirlerimiz artı grup ve acentelerle çalışmaktayız. Her türlü gruplara hizmet verebilmekteyiz.
Kendin pişir kendin ye bölümümüz de var.
Var. O bölümde de müşterilerimiz kendi et ve vesaire yiyeceklerini getirip çardak verebiliyoruz. Hem kendi pişir, kendin yapıp su içerisinde yüzüp ve havuzu da kullanabilmektedirler.
Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı Sadık Karakan, Türkiye'nin Avrupa Kadınlar Açık Alan Kulüpler Hokey Şampiyonası'nı Alanya'da, Avrupa Erkekler Açık Alan Kulüpler Hokey Şampiyonası Challenge 1, ise Konya'da başarılı bir şekilde ev sahipliği yaptığını belirterek, Türk hokeyindeki gelişmeleri değerlendirdi.
Türk hokeyi adına daha önceden planlanan, öngörülen sistematik uygulamaların hali hazırda güzel geri dönüşlerini görüyoruz. Yani bu başarıların bir arka planı var ve bir geçmişi var. O sistematik uygulamaların şu anda tam manasıyla meyvelerini alıyoruz.
Bu hafta hakikaten Türk Hokeyi adına gurur verici bir haftaydı. Biz Avrupa Federasyonu'nun tertip ettiği Kulüpler Şampiyonası'na 4 takım gönderdik. Ve bu 4 takımın tamamı çok iyi neticeler aldı ve şu anda kadın ve erkek kulüpler bazında hokey takımlarımız Avrupa'nın en iyi 8 ülkesi arasına girdi. Yani olimpiyat oynayan ülkelerin kategorisine yükseldiler. Şimdi ben bir baktım, yaklaşık toplam 18 müsabaka yapılmış. Sadece bir mağlubiyet var Türk takımlarının. Bu müthiş bir şey. Yani açık alan hokeyi açısından müthiş bir şey. Çünkü salon hokeyinde daha önce sizler de takdir edersiniz, biz yine zaten Avrupa'nın en iyileri arasındaydık ama açık alan hokeyinde daha gerilerdeydik. Şimdi burada açık alan hokeyinde, yani olimpik branş olan dalımızdaki bu başarı hepimizi gururlandırdı ve bunların inşallah milli takımlara yansıması olacak. Yıllar önce biz özümüze geri dönerek hokey milli takımlarında bu formaları kullanmaya karar verdik. Bu bir uluslararası organizasyonda başarılı olduktan sonra milli